Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videomuzda da domates tohumlarını fideleyeceğiz. Bunun için yine sebze toprağı, yani bahçe toprağı aldık. Torf dediğimiz topraktan. Şimdi şurada da tohumlarımız var. Kağıtların altlarına koyduk. Bu mesela acı biber. Bu kırmızı domates. Şu pembe domates. Şu da domates tohumu diye yazmış annem. Hani hangi çeşit olduğunu bilmiyoruz ama muhtemelen şeyli F1 olandır. Şimdi bunları biz nasıl hazırladık ondan da bahsedeyim hemen. Akşamdan bunları su bardağının içerisine attık. Üste çıkanları ayırdık. Kalanlarını da porselen bu tabaklar. Porselen tabağın üstüne bunları bıraktık. İyice kuruduktan sonrasında bunları kazıdık. Yapışanları bu şekilde hazır halde oldu. Bunlar aşağı gömülenler. Aşağı gömülenler de içi dolu olarak çıkıyor genelde. Bakalım inşallah güzel bir şekilde çıkış sağlayacağız bunlardan da. Biber tohumlarını şurada şeye aldık. Çıkanları. Kapının önündeki sera tarzı yere bakın, şöyle ikisi çıktı. En sondaki çıkmadı. Onda muhtemelen bir sıkıntı vardı tohumlarında. Maalesef onlar çıkmadı. Onun yerine burada fazlasıyla belki de 150'ye yakın biber fidesi oluşacak. Bakalım olacağız. Şimdi toprağımızı şöyle şeylere koyduk. Zor olacaksa yukarıda, aşağıda yapıverelim anne. Ben oturduğun yer...
Yok, sen şimdi ekersin orada diye.
Tamam, oturduğumuz yerden yapalım.
Sana rahat olur.
Tamam. Dur ben şimdi geçeyim şöyle.
Ayakta duramıyorum ya.
Hatta şöyle kamerayı da bir ayarlayayım. Şöyle görünüyor zannederim. Şimdi bu neymiş? Pembe domates yapayım bunun bir tanesini sadece anne.
Hı hı.
Toprağın içinden bir tane küçük kırkayak çıktı. <laughs> Kaçtı aşağı doğru. Bu tohumlar bizim geçen sene bahçeden çıkan pembe domateslerin tohumlarından. Hatta bizim bu bölgede Bulgar domatesi de derler. Böyle büyük pembe pembe oluyor. Dolu doludur böyle. Çok lezzetli, sulu olur. Salçası pek yapılamıyor. Çok sulu olduğu için çabuk ekşiyor. Ama normal yeme işinde mükemmel.
Şöyle parmağımla biraz çukurlaştırıyorum. İçine ikişer üçer tane atıyorum. Bunlar çıktıktan sonra daha sonra onları şaşırtma yapacağız. Daha büyüklerini alacağız. Büyüdükten sonra.
Gübre ne kadar Aydın?
Gübrenin o şeyin 20 kiloluk anne o bahçe toprağı torbası 65 lira olmuş. Çok pahalanmış her şey yani.
Evet.
Geçen sene 15 liraydı.
Ya.
Bir anda 4 katına çıkmış yani. Burada şimdi anne 50 tane şey var. Kök var. Zaten 4'er 5'er çıkacak ya.
Hı.
Fazlalaşacak diye bir tane yeter diyorum ha.
Yeter yeter. Ver bakayım hangisini vereceksin.
Tohum mu?
Hı hı.
Ha dur şey çukurlarını aç sen. Şeyi al. Bu çok yok. Bunu böyle 2-2 şey yap ama.
Bu ne?
Bu normal domates tohumu diye ayırmışsın da. Bu 2-2 at yani. Çok atma, çok yok onda.
Tamam.
Hepsine yetişmez o. Evet. <clears throat> Şöyle görüldüğü gibi 3 sene yaptık. Şöyle toprağa serpiştirip kapatalım. Bu hazır. Şimdi buna bir de etiketini yapalım.
Yetti mi anne?
Arttı bile.
E tamam. Şey yap o zaman. Kapatmadıysan. Geri kalanlarını arttır. Bu da bunun olsun. Etiketi. Böyle kuruyunca daha rahat şey oluyor değil mi? Tamam.
Ya az uğraşmadık.
Tamam işte böyle yapacaksın. Çökünce tekrardan toprak eklersin sen anne buna sulayınca.
Hı hı.
Bu da tamam.
Tamam.
Bunu da kaldıralım. Şimdi diğerlerine bakalım. Şeye kaldıralım olmazsa direkt onu. İçeriye kaldıralım.
Masaya değil mi?
He.
Aç oradan perde. Ben tutayım biraz.
<coughs>
Bunun toprağını da saksılar vardı ya. Saksılara koyalım.
Bunu ektik ya bize.
Buna bir şey ektin mi?
Evet.
Ha, tamam.
Ekili ya. Ne ektikti? Biber. Yazmamış onu. Acı biber ekmedik daha değil mi?
Yok yok, daha iki tane daha ekeceğiz.
He.
Kağıtlarını karıştırmayalım da. Şimdi şey var. Kırmızı domates var bir tane. Bir tane de acı biber var. İki tane yapacaksın sen anne.
İki tane mi yap?
Ha, iki tane yapacaksın. Bunu o zaman şeyini alayım, yerini alayım. Buraya konuşlandıracağız böyle. Burası bizim kapalı olduğu için böyle şeyle, perdeyle sera gibi kullanabiliyoruz bunu. Bunlar geçen haftaya kadar içeridelerdi. Bakın patlattığı tohumun ucu şu da. <laughs> Burada kalmış. Dökecek onu da. Bu neymiş? Kızartmalık kırmızı bibermiş. Bu balık biberiymiş. Böyle turşuluk gibi oluyor, böyle yağlı yapıyoruz ondan. Şimdi diğerlerine de topraklarını dökelim. Şu iki kalan çeşidi de atacağız. Ekim işlemi bitecek. Buna da acı biberi yapayım ben anne.
Buna ne? Pembeyi mi?
Şurada kırmızı domates var. Bunu ekeceğiz.
Pembeleri bitirdim ben.
He.
Charleston biber bulamadım ya. Dolmayla Charleston biber de bulsaydık ondan da ekerdik. Geçen sene ondan biz ekmemiştik hiç. Ekseydik tohum almış olurduk ama ekmemişiz.
Hı. Kırmızı domates ağzına almışım ben ya.
Sağlamı az çıktı anne. Azalmamışsın da içi boşmuş çoğunun.
Hı.
O yüzden az göründü gözüne. Bunları kapattın herhalde.
Yok yok, daha ekiyor.
Ha daha şey yap. İyi tamam, bu da senin şeyin olsun.
Ekiyorum daha.
O zaman şunu da koyayım ben.
Bir taneye yetmedi ya.
Azar azar at işte.
Bir
Bu arada bir bahçeyi göstereyim arkadaşlar. Şunlar kıvırcıklarımız. Bakın. Şöyle göstereyim. Benim karışım yaklaşık 28 santim geçmeye başladı. Büyüyorlar. Çileklerimiz Geçen seneden biliyorsunuz çiçek açmaya başladılar. Yakında şey başlar. Şuradan çok aşırı yağmur geldi böyle. Hala çamur buralar. O yüzden ötürü gelişimleri biraz yavaşladı. Otlanma da yaptı tabi. Kuruduğunda ot mücadelesini de yapacağız. Şuradaki şeftali ağacını çıkardım. Kuruyan elma ağacının yerine koydum şuraya. O da tutundu. Yeşillenmeye başladı. Tahmin ediyorum şu erik kuruyacak herhalde. Çünkü bütün ağaçlar yeşillendi, tomurcuk attı. Bunda herhangi bir hareket yok şu ana kadar. Anlayamadım. Ihlamurda da henüz tomurcuklanma yok. Kıvırcıkların geri kalan bölümleri de buradan. Bunları kendi aldığımız tohumlardan ürettim annem. Asma bağlarımız da yavaş yavaş tomurcuklandı. İçlerinde ölen yok. Budamalarını yapmıştım ben bunların Şubat ayında. Patlattı yavaş yavaş. Bunlar da güzel bir şekilde burada büyüyecekler. Şu zeytin ağacımız biraz boy attı. Benim boyum 1.90'a yakın. Boyuma kadar geldi neredeyse. Bunları budadıktan sonrası, şu aşağıdaki şeyleri budadıktan sonra biraz boy yaptı. Bu sene de inşallah şey yaparsa eğer, gövde yaparsa kurtaracağız ama tabii bizim şey uygun değil. Şu ceviz ağacı geçen sene bu yaştı. Uyanması geç mi olacak yoksa kurudu mu bilemiyorum. Şuralarına bakıyorum, henüz tomurcuk patlatmış değil. Ucunda ufak ufak var ama havalar hala çok soğuk gittiği için çıkmıyor. Tavukları biliyorsunuz satmıştık. Önündeki yer hep buğdaylardan olduğu için yeşerdi burası. Burayı da uygun bir zaman diliminde Ramazan'dan sonra inşallah yolacağız. Çünkü Ramazan'da çalışmak gerçekten zor. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin bu arada. Hayırlı Ramazanlar dileyelim tekrar. Sarımsak soğanları önceki videolarda görmüştünüz. Ekmiştik buraya. Baya baya bir çıktılar. Lakin çapa yapamıyoruz. Niye böyle otlu otlu kaldı demeyin. Normalde biz asla böyle otlandırma yapmayız hiçbir ürünümüzü ama yağmurlar hiç durmadı. Bakın yakın göstereyim, bildiğiniz çamur yani. Bak bak hemen anında bak parmağıma nasıl yapışıyor görün. Yani çamur, hiç kuru toprak falan değil. O yüzden ötürü girip çapa vesaire yapamıyoruz. Ot mücadelesi yapamıyoruz. Burada da baklalarımız var. Bunun da videolarını geçmiş videolardan görebilirsiniz. Çekmiştim. Nasıl ektiğimizi göstermiştim. Sadece zararlı mücadelesi yaptık. Onun da videoları kanalda var. Sinek özellikle bakla yapar biliyorsunuz. Karınca çok yapar ki üzerinde dolaşıyor. Kamerada görünmeyebilir ama ben görüyorum. Maalesef çok şey çeken bir Sebze türü bu, bakla. Zararlı böcekleri diyeyim. Onları çok çekiyor. Özellikle sinek, yani bizim bu bölgede san diye adlandırırlar. San çok yapar. Böyle oğul oğul simsiyah etrafını böyle kablo bağı gibi dolarlar böyle. Bakın şurada başlamış yavaş yavaş hatta. Bakın şöyle göstereyim, işte buna san diyoruz biz. Kara böcekler sarıyor bunu maalesef. Bunun da doğal mücadelesini şu ana kadar Arap sabunuyla suyu karıştırıp yaptık. Yani bir, şöyle adlandırayım size. 1 litre su düşünün. Onun içerisine bir kaşık Arap sabununu atıyoruz. Güzelce onu homojen hale gelene kadar çalkalıyoruz. Ondan sonra direkt üstüne sıkıyoruz. Mücadelemiz bu. Yaptığımız. Biberlerimiz geçen sene buradaydı biliyorsunuz. Maalesef hala toprağını hazırlayamadık. Fideleri yavaş yavaş büyüyor. Ama toprağı dediğim gibi aşırı yağmur, devamlı yağmur. O sebeple bahçe kışa ekime henüz hazırlanamadı. Çok sel geldiği için de dün şurayı iki tane çizi attım traktörle. Hatta atmaya çalıştım diyeyim. Çamur olduğu için çok sardı tekerlekleri traktörün. Buradan böyle oluk oluk yağmur geldi hep bahçenin içine. Yukarıdan aşağı yokuş, bakın burası böyle. Bir eğim var. Buradan bahçeye doğru özellikle o çileklerin olduğu, gülün olduğu yere aşırı bir şekilde yağmur geldi. Günlerce orası böyle şey gibi kaldı. Gölet gibi kaldı yani bahçe. Bakın şurada da sürdüğüm yerin hemen yan tarafı parlıyor hafiften toprak. Hala orası çamur vaziyetinde. Göl düne kadar vardı. Bugünkü güneşte biraz biraz daha yok olmuş. Bir de şimdi buraya domateslerimizi ekeceğiz ya. Bu ektiğimiz yerin de üstünü geçen sene kapatmıştım. Bu sene de daha böyle düzgün olsun diye profil demir alacağım şimdi. Profil demirleri alıp şu şekilde karşılıklı onları kaynaklayacağım. Buraya sabit kalacak onlar. Güneş aşırı yaktığı için bizim burada daha sağlıklı oluyor. Onun da videolarını çekeceğim. Koydun mu yerine anne?
Evet.
Tamam, sulayalım bir.
Şey yaz.
Yazdım ben onun kağıdını.
Buradan ne koy?
Burada onun kağıdı. Kırmızı domates. Burada.
İki kutuya yetmedi. Acı biberden ekiverdim.
Olur, sorun değil. Bu şey neydi? En sondaki bu isimsiz olan neydi?
Charleston.
Charleston değil. Ha, sen Charleston'dan çıkartıp ektiğin değil mi?
Evet.
Deneme yaptığımız. Tamam tamam.
Evet.
Hadi kalsın bakalım.
Onu da yaz.
Yazayım. Charleston diye. Sulamasını yapıversen anne.
Yapacak.
Oradaymış bak. Su.
Şeyi kaldırayım ben. Gel şimdi önce bunu sula. Kağıdı ıslanmasın da.
Çok su içiyor bu kuru ya.
Şeyden. Bu aslında kuru değil, nemli o şey de. Onun su çekme tutma özelliği var zaten. Toprak gibi değil bu.
Evet.
Hindistan cevizinin kırçılları falan var onun içinde. Bir iki madde birleşiminden bu vermikülit mi ne öyle bir şey diyorlar buna. Torf diyorlar halk dilinde. O yüzden çok aşırı sulamana gerek yok yani. O şeyi tutar, nemi tutar içinde. Evet arkadaşlar. Domates tohumu nasıl ekilir onu göstermeye çalıştık sizlere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.